Bugün kuzenimle VS'ye geldik.
Merhaba. Hem de
Evet, onun için kolay bir şey seçeceğim.
ya arkadaşlar Pokemon Ünite oyunu. Ya arkadaşlar gram bilmiyorum. Daha bugün yükledim.
Ama eğitime soktum. Eğitime soktuk.
Eğitim de güzeldim ama.
Evet. Şimdi gerçek maça girdik.
Arkadaşlar küfür etmek istemiyorum da videoda.
Evet, kendisinde olan bir tane karakter seçmek zorunda. Evet. Süreli karakterler de var.
Seçtim. İnşallah güzel bir karakter çek.
Ben onun için kolay bir Pokemon seçeceğim.
Lan bu nasıl karakter?
Bulbasaur aldım.
Maymuna benziyor bu karakter. <laughs> Bak.
Onayla, onayla, onayla.
Onayladım.
Arkadaşlar biz takım oynamayacağız. Çünkü eğer takımda oynarsak düşman kalmıyor.
Ne basacağım? Nereye basacağım?
Onayla.
Onaylaya bastım.
Tamam neyse bekle. Bekleyeceğim. 10 saniye donunca.
Bitti ki.
Evet. Evet.
Maymuna benziyorum bu.
Deli Hox.
Maymuna benziyor.
Evet.
Arkadaşlar ismime bak.
Onun için en kolay karakter bu arkadaşlar. En kolay karakter bu.
Arkadaşlar ismime bakar mısınız?
Evet, İngilizce.
Ama bir dakika baba bu.
Benimki yanlış yazıldı ama.
Başla.
Şu an onun nerede olduğunu bilmiyorum ama rastgele yoldan gidiyor.
Benden kaçıyor bu niyeyse.
Nasıl?
Kaçıyor benden.
Kaçmıyorum da.
Maymun diyorum sana demiyorum. Salak maymunları.
Zaten maymunlar öyle. Dalıyor. Kaçıyorlar.
Ya normal mi maymun?
Evet, kaçıyor yani normal. Ha gel. Gel. Çıkın.
Tamam ben seni.
Benim yanıma gelme. Yoksa seni acımadan dalarım ha. Hayır ben senin. Her de bazı başlı Pokemon'lar dalıyor. Bazıları dalıyor.
Ortaya. Ortaya gel. Neyse.
Ortadan değil. Hangi yolu kullanıyorsan kullan. Ben senin şey dalıyorum.
Ben bu ne, sen kimsin lan bana vuruyorsun? Lan burada. Maymun.
Lan daha demin seni gördüm.
Ay ben sanki seni hiç görmedim ya.
Senin şeye daldım. Evet düşmanımız İngilizce. <laughs> Hangi sana? Lan dur.
Öpücü oğlum.
Sana oyuncu geldi mi? Sana bir tane özellik. Sen böyle boşsun. Seçtin mi? Aa, evrim geçirdim.
Evrim ya.
Evrim geçirdim. Ben bir yere git.
Ben evrim geçirdim. Ben de evrimim.
Evet evrimliyim. Sen de zaten evrimlisin.
Ay atışım çok fena Anıl.
İnşallah. Ben evrim geçirdim zaten. Vallahi senin evrimi.
Çok seviyorum seni.
Ya eşek ya.
Şimdi yapraklar fırlattım ben şu araya. Araya.
Oğlum bu benim peşimi bırakmıyor maymun.
Maymun herhalde artık çirkinleşti.
Ya o maymun değil. Bu mal maymun.
<laughs> Neyse hadi maça devam et artık.
Ayı mal. Ayı maymun var ya ayı. Ya ben bu oyunu bilmiyorum ki çok ya. Artık hayvanlara bilmiyorum.
Ya sadece aldığın paket topları eğitime hazırla. Aldığın paket topları düşmanına koyman lazım.
Senin kısmındaki.
Evet, benim kısmımdaki 5 tanesi. Ben şu anda seninkini doldurmaya başladım.
İyi de ben oyunu bilmiyorum. Lan yerine yengeç mi? Lan beni takip ediyorlar. Ben bunları yengeç sanırım, beni takip ediyor.
Sen şu an beni görüyor musun? Haritada.
Evet. Şimdi senin yanındayım, yanına geldim.
Aa, ben bunu ilk defa gördüm. Bak.
Anne neredesin?
Ben şu an evrim geçirdim. Max evrim.
Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya ne yap işte? Eğitimde öğrendiklerini yap. Ya oğlum sen hangi taraftasın ya?
Aa bu.
Sana göre o. Senin turuncuya gitmen lazım. Ben de sen turuncusun.
Bunu mu ekleyeceğim ben?
Hayır. Sen turuncuya gideceksin. Ben de diyorum neden bu hiç benim şeyler gelmiyor. Şu an seni görüyorum yalnız. Sana doğru geliyor. Ne evrim geçirdi bu?
Nerede bu şimdi?
Koşuyorum ben hızlıyım.
Neredesin? Neredesin? Şimdi hepsini gör. Ya canım çok az.
Yavaş yavaş.
Oğlum niye öldürdün?
Bir şey olmaz.
Ya, oraya geç o daha da iyi evrim geç.
Bakayım. Aa, maksimum. Yok lan o zaten senin evrim. Daha bitti senin evrim. Kalmadı.
Yeni evrim mi?
Arkadaşlar. Ben bunu kolay yeniyorum ama bunu neden yenemiyorum ya.
Ya arkadaşlar. Ya oyunu ilk defa yüklemişim.
Çoş.
Bu ben alay.
Dayı.
Ya arkadaşlar bu benimle alay geçiyor ya.
Sen nesin? Küçük bir şeye savaşıyorum. Lan kaybedeceğim.
Hani yengeç geliyorum manyak yengeç.
Bak sen de
Sen de gel. Bak ateş dönüştü.
Lan gebersene art. Lan gebersene. Gebereceğim en sonunda. Gebermiyor. Hadi. Ha?
Arkadaşlar bu arada ben çok tatlı bir tanesiyim.
Aa. Benim oldu. Benim yardımcım oldu.
Senin şey dal.
İnşallah böyle gidebilirim. Hı.
Hadi ya. Aynen geçtik.
Ben niye gidemiyorum ya? Alamıyorum.
Lan benim yerim bu.
Evet. Gidemem.
Tam da ortada. Önce kenarları halletseydin.
Lan bu maymun kaçıyor maymun. Şeref.
Nerede o?
Arkadaşlar.
Burada.
Lan. Ya anne senin ben yapacağın için gelmişim gitmiş.
<laughs> İstersen videoyu bitireyim.
Arkadaşlar ya bir şey söyleyeceğim. Buradaki ağzımı açmak istemiyorum. Videonun sonunda ağzımı açacağım. Göreceksiniz benim aklımda ne.
Ne var? Bitireyim. İstersen videoyu bitireyim.
Ağzımı bir dakika dur. Video değil. Bende birkaç tane yok.
Sen de özel güç kullan da. Hiç özel güç kullanmadan hemen şey yapıyorum.
Lan gelmesene pislik herif. Şimdi sen de gel bakalım.
Ne var?
Ben kaç defa özel güç kullandım. Senin birden gelmiyor.
Vallahi hiç fazla gelmiyor sen. Siz niye ne alıyorsunuz?
Seviye atladı.
Gel artık ya. Ünite hareketi.
Hayır.
Kaçırma. O ünite hareketi benim sana gönderdiğim o bomba. Ama sen her Pokemon'unki farklı.
Ama ben şimdi buradan yapamıyor muyum bir şey ya?
Nasıl lan? Koruman. He. Sen daha korumalarını halletmedin. O yüzden sen de böyle. Bak senin de diğerlerini yapman lazım. Bak şimdi ben de aynısını yapayım. Sen de yap. Ben de yapamıyorum.
Ben hep maymunları şey yap.
Bak ben de yapayım o aynısını. Çünkü diğer engelleri yapma.
Sen zaten donasın.
Yallah. Bazı Pokemon'lar dalıyor.
Ama ben başka evrim geçiremiyorum değil mi?
Ben daha evim bitti de.
Ben evrim mi işte?
Evet benim için max.
Ama burası hızlanma bölgesi çıktı.
Arkadaşlar artık ben şunu bir geçeyim.
Ne yapayım?
Ömür artık tamam da şu ilk baştakileri hallet de. Ya bak ilk baştakileri dedim. Ben sana.
Deniyorum. Daha oyunu Bu nasıl oyun ya?
Zapdos geldi.
Zapdos kim ya?
Daha demin eğitimde gördüğün kuş.
Şu.
O geldi.
Sen bir gitsene öküz oğlum.
Ben şu anda ona dalıyorum.
Arkadaşlar bundan sonra ağzımı açacağım.
Ya artık
Öküz oldu öküz gel lan. Oğlum beni sinirlendirme bak ağzımı.
ben gebereceğim. Zapdos'ta gebereceğim.
Arkadaşlar küfür ettiğim için çok özür dilerim. Küfür etmem gerekiyor. Öküz oldu öküzü. Ölsene geber geber lan. Öküz oldu.
Ömür. Sen benim ilk baştakini yapma. Gebereceğim. Adam beni öldürecek vallahi arkadaşlar.
Ne yapayım? Ya ben bilmiyorum ki.
Kaçtım. Ya oradan da mı dalıyorsun? Koş. Kuş hala beni takip ediyor.
Hala yapamıyorum ya. Önce ileri göremiyorum.
Hayır. Ne geber?
Ana. Ya ben etrafıma bakıyorum hiçbir şey göremiyorum.
Ömür.
Ha.
Ya ilk baştakini yapar mısın artık bak şuradaki?
Tamam. Ama her yere gidiyorum.
Ben şu an seni izliyorum farkındaysan. Ben demin izliyorum şimdi. Zapdos'ta dalmaya devam edeceğim.
Ben bir şu box'un yanına gideceğim.
Bana ben Zapdos'u öldüreceğim. Lan nasıl canını fulledin?
Kim?
Zapdos canını fullemiş. Süre bitiyor. Ve ikimiz de kaybedeceğiz. Arkadaşlar süre doldu. Süre doldu, yapacak bir şey yok.
Sen kazandın.
Emin değilim ki daha.
Sen kazandın.
Kuzenime Pokemon oyunu öğretmeye çalışacağım ben.
Dedim. Dedim.
Ben o kadar daldım mı ben sana?
Dedim. Kapatıyoruz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Öküz oğlu öküz seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim.
Görüşürüz.
Öldüreceğim.